Projemizi Visual Studio'nun bize sağladığı default komponentler ya da referans noktaları dışında herhangi bir referans noktasıyla ya da komponentle geliştirmediysek, projemizin direkt exe dosyasını alıp istediğimiz bilgisayara uygun platformlar dahilinde kopyalayarak programımızı çalıştırabiliriz. Exe dosyasını nasıl alacağımızı görelim. Solution Explorer penceresinden Solution'ımın ismine sağ tıklayıp Open Folder in File Explorer dersem karşıma projemin yayınlandığı dizin çıkacaktır. Dizinin içerisinden projemin isminin olduğu klasöre giriyorum. Bin klasörü var. Bin klasörünün altında debug dosyası var. Debug klasörünün hemen altında da uygulamamın ismi ve exe dosya uzantısı var. Şimdi exe dosyamı alıyorum. Kopyalayıp masa üstüne yapıştırıyorum. Evet. Kopyalayıp masa üstüne yapıştırdığımız exe dosyasını açtığımızda programımız karşımıza geliyor.